Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bitti. Bitti de oyun var. Bitti de oyun var. Bitti de oyun var. Bitti de oyun var. Kanka bitti de. Kanka niye bitmiyor şu an? Oğlum K K değil mi kanka? Sorun ne? Beyler sorun gelsin artık ben ne yapacağımı bilmiyorum ya. O, şu an bunun
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber FIFA oynayacağız. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Normalde üç ay video kanalıma attım. Ben biraz oynadım.
niye atıyor? Adamlar gelmiş niye
Evet arkadaşlar ben biraz normalde kusura bakmayın kusura bakmayın. Ee,
That's going to be a free kick.
bilmiyorum.
elim, elim biraz ağır geldi.
And that's
Ya oğlum bak seni nasıl atamıyorsun?
Özil. And out for the throw-in.
Bak sinirden başıma vurmak istemiyorum. Bugün zaten acayip senin her yeri kası var zaten. Senin senin video çekmek ben en sevmiyorum.
Özil.
Senin silahlarını yaparım.
Back again.
Evet.
And he's fouled him.
Dans etmem gerekiyor oğlum.
Dostlar beş saat oynadık oyun. Bak oyun problem üstüne problem. Granny bir, Granny iki, Granny üç. Şurada özel bunu sizinle indiremedim ben. Ya bunu açıklayayım. Belki P C yapabilirsiniz.
<laughs>
Great opening goal there. Let's hope for more of the same.
Bir sıfır. Bu arada kupayı aldım.
Played in field.
Ee, şimdi arkadaşlar bunu indirişini gösteriyorum. Arkadaşlar ilk önce e, Play Store'a giriyoruz. Play Store'dan şu uygulamamızı indirelim.
Burada binalar var.
Şu Zarcıve uygulamasını indirelim.
Tarihi yapılarında
E, şu Zarcıve uygulamasını indirdikten sonra ise Chrome'a giriyoruz.
restorasyon yapılabilir. Birlikte
Chrome'a böyle yazıyoruz.
e, sosyal devrimciliği
F T S yirmi dört
çıkartmak anlamında büyük alanlar bunlar için mücadele ediyor.
Samimiz.
Burada Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Büyükşehir Belediye Başkanlığı kültür mirasımızı korumak anlamında yerinde biliyoruz.
Şuraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra
Bir şey yapıldı. Sadece Serpil veya sağlık heykeli,
Samimiz diye bir şey çıkıyor.
bina oralara fonksiyon müziği yazıp hayata geçirebildik. Böyle bir çalışma yürütülebildi.
Gözün aydın bey kuzum, Alaaddin geliyor.
Şurada inçler seçiyoruz. Benimki A beş inç olduğu için buraya tıklıyoruz. Şuradan indiriyoruz. Dosya yükleniyor.
Hello guys. Hello guys. Merhaba arkadaşlar.
Sonra şey indiriyoruz.
Sohbet ediyoruz arkadaşlar. Videoya giremiyoruz. Ve şu an ben
Data hileli obje, data hileli obje, data hileli obje indiriyoruz.
sosyal medya, genel sohbet. Fulya edilen Fulya
Ve burada obje indirin.
detayları, Backrooms filan iki tane bölümümüz var. Bir tanesi uzun dediğimiz
Bu şekildeydi. Nasıl yapamıyoruz onu anlamadım. Neyse kısa like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.